Birazdan anlatacaklarımın çoğunun yaşanma ihtimali oldukça düşük ama imkansız değil. Ürkütücü senaryolarda bu bölümde hava %100 oksijenden oluşsa ne olurdu sorusuna cevap arayacağız. Atmosfer yer çekimi sayesinde dünyanın çevresini kaplayan hava katmanıdır. Bu katman renksiz ve kokusuz gazlardan oluşur. Bu gazlar belli oranlarda birleşir ve canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürmesini sağlar. Atmosferde bulunan gazların %78'ini azot, %21'ini ise oksijen oluşturur. Geriye kalan %1'lik kısımdaysa asal yani serbest halde dolaşan gazlardır. Havada %21 oranında bulunan oksijen, diğer pek çok canlı gibi insanların solunum yaparak enerji elde etmek için kullandığı bir gazdır. Yani derin bir nefes aldığımızda vücudumuza giren gazlardan yalnızca %21'i oksijendir. Peki %100 oksijen bulunan bir ortamda nefes alsak daha fazla enerji üretir miydik? Ya da atmosfer %100 oksijenden oluşsaydı daha mı rahat nefes alırdık? Bu soruları cevaplamadan önce oksijeni tanımakla başlayalım. Sembolü O2 olan element olan oksijen, 18. yüzyılın sonlarına doğru İngiliz kimyager Joseph Priestley ve Fransız kimyager Antoine Lavoisier tarafından bağımsız olarak keşfedildi. Normal şartlar altında, yani sıcaklığın 0 derece santigrat ve basıncın 1 atm olduğu durumda gaz halinde bulunan oksijenin en önemli özelliklerinden birisi yakıcı bir gaz olmasıdır. Mumun, kömürün, hatta yakıt olarak kullanılan benzinin yanmasını oksijen sağlar. Bu yanma olaylarıyla beraber enerji açığa çıkar. Mum ve kömür gibi maddelerde bu enerjiyi ısı enerjisi olarak görürüz. Benzinin yanmasıyla çıkan enerji de araçların enerji ihtiyacı için kullanılır. Oksijenin enerji üretimi için kullanılması sadece verdiğimiz örneklerden ibaret değil. Vücudumuz da enerji üretimi için oksijeni kullanır. Bu durum oksijeni yaşamımız için vazgeçilmez kılar. Düşündüğümüzde solumak atmosferdeki havayı içeri almak ve içimizdeki havayı dışarıya vermek gibi görünebilir. Ama aslında bu süreç oksijenin vücudumuzdaki hücrelere kadar giden yolculuğudur ve hücrelerimizin ihtiyacı olan enerji bu sayede üretilir. Araştırmalara göre saf yani %100 oksijen solumak sağlık açısından oldukça risklidir. Soluduğumuz havadaki oksijen oranı arttığında akciğerimizdeki alveollerle kan damarlarımıza giren oksijen miktarı artar. Bu kandaki oksijen basıncının artışına sebep olur. Kandaki oksijen basıncının artması damarlarda ve organlarda hasara yol açar. Nefes almak zorlaşabilir ve solunum yetmezliği yaşanabilir. Duyu organları tahriş olabilir, görme problemlerini tetikleyebilir. Bunların aksine saf oksijen tıbbi alanlarda kullanılabiliyor.
Kontrollü bir şekilde ve uzman gözetiminde solunum yetmezliği, karbon monoksit zehirlenmesi gibi problemlerde tedavinin bir parçası olabilir. Ancak böyle bir tedavinin uzman bir doktor tarafından değerlendirilmesi ve yönlendirilmesi gerekir. %100 oksijen solumanın vücudumuza etkilerini inceledik. Peki ya atmosferin tamamı oksijenden oluşsaydı diğer canlılar ve ekosistem bu durumdan nasıl etkilenirdi? Jeologların edindiği kapsamlı ve geniş bilimsel kanıtlara dayanarak dünyanın yaşının yaklaşık 4,5 milyar yıl olduğu düşünülüyor. Ancak atmosferdeki gaz oranları bu denli dengede olmasaydı dünyanın değil 4,5 milyar yaşında olması, bir gün bile hayatta kalması mümkün değildir. Oksijenin yanma eğilimi olan bir gaz olduğundan bahsetmiştik. Eğer atmosferin tamamı oksijenden oluşsaydı dünya ufak bir kıvılcımla ateş topuna dönerdi ve üzerinde hiçbir yaşamsal faaliyet kalmazdı. Oksijenin uygun oranda diğer gazlarla beraber atmosferi oluşturması gezegenimizin yaşamını sürdürmesi için önemli bir faktördür. Peki atmosferdeki gazların oranı nasıl sabit kalıyor? Atmosferdeki gazların dengede kalmasını sağlayan pek çok faktör bulunur. Bunlardan en önemlileri oksijen ve azot döngüsüdür. Oksijen döngüsü, oksijeni karbondioksite dönüştüren solunum ve karbondioksidi oksijene dönüştüren fotosentezden oluşur. Bu döngü oksijenin dengede kalmasını sağlar. Nitrojen yani azot döngüsü ise azotun doğada dolaşımını ve dengesini sağlar. Bu döngüde atmosferdeki azot gazı özel bakteriler tarafından bitkilerin kullanılabileceği hale getirilir. Bitkiler bu azotu kullanarak büyür ve gelişir. Canlılar bu bitkilerle beslenip içindeki azotla farklı bileşenler üretir. Ölü bitkilerin ve azot bulunduran canlıların atıkları ve dışkıları toprakta, suda ve havada ayrışır. Bu da azotun farklı formlara gelmesini sağlar. Bu döngü sürekli devam eder ve azotun doğada dolaşmasını sağlar. Kısacası dünyada ve vücudumuzda gerçekleşen döngüler hayatımızı devam ettiren faktörleri dengede tutarak yaşamsal faaliyetlerin devam etmesini sağlıyor. Bu süreçte oksijen oranının bırakın %100 olmasını, iki katı bile olsa hastalıklar ve yangınlar gibi bir dizi yaşamı yok edecek olaylar baş gösterir. Bu bölümdeki ürkütücü senaryomuzun da sonuna geldik. Dediğimiz gibi bunlar sadece bir senaryo ve gerçekleşmesi durumunda neler olacağından bahsediyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve yeni içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilimle bilimUp'la kalın.